Merhaba sevgili kovalar. Kanalıma hoş geldiniz. 2023 yılı size hayatınızda neler yaşatacak? Yaşam yolculuğunuz nasıl gelişecek? Hayat yükselişiniz nasıl olacak? Onları bahsedeceğim. Şimdi sevgili kovalar, evet, Satürn'ün etkilerini yaşayarak başlıyorsunuz 2023 yılına. Fakat Mart ayında artık Satürn'ün sınavları biraz azalacak. 7 Mart'ta Balık burcuna geçecek, sizin para evinize. Sizi oradan sınavlara tabi tutacak. Sizin alışık olduğunuz aslında sınavlar ama değişik gelebilir. Çünkü Kova burçları uzun yıllardan beri rahattı. Eli açıktı, arkadaş çevresi genişti ama Satürn biraz bunları yıktı geçti diyebilirim. Plüton'un da etkileri var. Evet, onları da anlatacağım. Fakat öncelikle yılbaşına girişimiz Jüpiter'in Koç burcunda oluşuyla size oradan 3. ev, kardeşler evi, akraba, yakın çevre evinden destekler vererek başlıyor. Ve Mars'ın ondan sonra da aile yuva evinize geçecek, yani Boğa burcuna geçecek. Belki Kova burçları boğalarla evlilik yapacak. Jüpiter'in öyle şans, bolluk, bereket dağıtan Jüpiter gezegeninin size güzellikleri olacak. 2024 Mayıs'ına kadar. Şimdi Mars gezegeni, evet, sizin 3. evinizin yöneticisi İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu sizin 5. eviniz arkadaşlar. Burada sevgi, aşkta bir değişim, dönüşüm. Yani sevgi anlayışınız değişecek. Bağlı olduğunuz, risk aldığınız konuları değiştireceksiniz. Çünkü Mars burada bir tetikleme yaptı. Burada bir sizi mücadeleye soktu. Belki yenildiniz, belki yendiniz, onu bilemiyorum ama mücadelenin içine girdiniz, bir savaşın içine girdiniz. Bu savaştan sağ salim çıkmak için Mart'ın sonunda İkizler Burcu'ndan çıkacak. Hatta Ocağın 9'u 10'u gibi o güne kadar sabredin sevgili kovalar. Yani siz aslında İkizler Burcu'yla çok iyi anlaşan, aynı kategoride olan, hava grubu olan bir İkizler Burcu. Bir de bu arada Terazi Burcu'na da Güney Ay düğümü geçecek 2023 yılında, böyle bir yani hava değişimi olacak. Havalar değişecek yani.
Şimdi bu 5. evinizin yöneticisi Merkür Ocak ayında Oğlak Burcu'nda sizin 12. evinizde 19 Ocak'ta retroya başlayacak. Şimdi bazı korkular yaşatabilir mi? Olabilir. Veya geçmişten aranız bozulan arkadaşlıklarınız varsa onlarla tekrar bir araya da getirebilir. Bu faydalı olabilir mi? Bazen faydalı, bazen de değersiz olabiliyor. Onu siz daha iyi biliyorsunuz. Mart ayına gelelim. Mart ayına geldiğimizde Mart'ın 7'sinde evet Satürn artık sizi terk edecek, Balık burcuna yerleşecek. 2,5 yıllığını. Yani Satürn'ün sınavları yani sizi biraz evet ezdi geçti fakat Balık burcunda farklı hareket edecek. Çünkü Satürn Balık burcunu sever. O toprak yöneticisi ya, su gruplarını sever. Para eviniz bollaşabilir. Yani ciddi paralar kazanabilirsiniz. Sağlam paralar kazanabilirsiniz. Veya sağlam paralar kazanmak için yol açabilir, kapı açabilir. Böyle bir şey olabilir. Ve yine Mart ayında evet Plüton sizin burcunuza seyahate gelecek. Mart'ın 23'ünden biraz sizde uzun kalacak arkadaşlar. Ne kadar? 20 yıl civarı, yani 2044 yılına kadar. Plüton'un sınavları şöyle olacak. Hani sağlam mevki, sağlam kariyer, onun için mücadeleye gireceksiniz. Çünkü Plüton sizin 10. evinizin yöneticisi, yani Akrep Burcu'nun. Sizinle iletişimi farklı olabilir. Oğlak'taki gibi olmayabilir. Sizinle daha farklı iletişimleri olur. Yani Plüton şöyle adım adım, tane tane, yavaş yavaş. Yani kova değişkendir ya bazen. Aslında sabittir, sabit fikirlidir. Güzel bir mühendislik zekası vardır. Fakat bunu Plüton değişime uğratabilir. İşte kova çağı 2023 yılında başlıyor asıl. 2044 yılına kadar da devam ediyor. Sonra da farklı bir reforma uğramış kova göreceğiz. Kova enerjisi göreceğiz hepimiz. Yani bütün burçlar yaşayacak bunları. Yani senin burcun benim burcum değil burada. Hangi gezegen hangi burçta oradan ne enerji alıyoruz? 5. ev enerjisi mi? 4. ev mi? 3. ev mi? 1. ev mi? Yani burada fiziksel yapısı değişmiş bir kovayı bulabiliriz. Çünkü Plüton bazı şeyleri tamamen yıkar, gömer.
Hatta geri dönüşü asla olmaz. Yeni bir çağ açar. Yeni bir kapı açar. Hani bir anka kuşu gibi. Zaten Kova burcunun ilk derecelerinde Altair yıldızı vardır. İşte o anka kuşu gibi yeniden küllerinden doğmaktır. İşte böyle. Evet sevgili kovalar. Şimdi gelelim Kuzey Ay düğümüne, Jüpiter'e, Mayıs ayına gelen, Nisan-Mayıs ayına. Nisan ayında 20 Nisan'da Koç burcunda güneş tutulması yaşanacak. Yeni ay 29 dereceleri. Bu sizin kardeşler evinizde bir yeni kapı, yeni kardeşler edineceksiniz. Hatta yeni kardeşleriniz dünyaya gelebilir. Yeni çevre edinebilirsiniz. Akrabalarınız genişleyebilir. Veya bir araba hayali kurmuşsunuzdur. Çünkü aynı yerde Jüpiter de var Koç burcunda. İstediğiniz arabaya kavuşabilirsiniz. Veya Jüpiter'in şöyle güzelliği olabilir. Yeni fikir geliştirebilirsiniz. Siz mühendislik zekasına sahip bir burçsunuz. Ve 20 Nisan'da o olacak. 21 Nisan'da da aynı yerde Merkür Retro'ya başlayacak. 15 Mayıs'ta Boğa burcunda, yani 21 Nisan 15 Mayıs arası Boğa burcunda hareket edecek. Boğa burcu sizin 4. eviniz. Aile yuva eviniz. İşte burada biraz krizler yaşatabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir ama düzelir mi? Tabii ki düzelecek. Çünkü Jüpiter de geçecek oraya 16 Mayıs'tan itibaren. Küsler barışacak, öyle diyeyim. Yani barışmalar var bu 2023 yılında. Bir araya gelmeler var. Hatta kanlı bıçaklı olduğunuz kişilerle bile bir araya gelebilirsiniz. Çünkü gökyüzünün enerjisi bu arkadaşlar. Mayıs ayına gelindiğinde Venüs Yengeç burcunda olacak. Ve Haziran ayına gelindiğinde Aslan burcunda olacak 10 Haziran itibariyle. Aslan burcu sizin, niye durdum öyle konuştum? 7. eviniz, partner eviniz. İşte söylediğim gibi hani kanlı bıçaklı olduğunuz kişilerle bile Venüs bir araya getirecek arkadaşlar. Hani küslük bitecek. Kavga bitecek. Yani böyle bir partner değişimi olacak. Partner değişimi olacak. Ne zaman? 23 Temmuz 10 Ağustos arası retrosu var. 4 ay kalacak Aslan Burcu'nda. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Size 4 ay müsaade edecek gökyüzü. Venüs'ün bu güzellikleri var. Uzun yıllar önce de böyle bir şeyler yaşamıştınız. 1990 ve 91 yılı hatırlayın. O günden bugüne ne yaşadınız? Onun benzerini Venüs size tekrar sunacak. Yarım kalmış arkadaşlıkları tamamlayacak. Farklı bir hazinenin kapısını açacak, aralayacak yani. Anahtar verecek size. Dostluğun anahtarını. Çünkü 7. ev partneriniz, ortak iş yaptığınız kişiler, işte 7. ev önemli. Sevgiliniz, aşkınız, aşık olduğunuz kişi, hatta çekiştiğiniz kişi, karşıt görüşte olduğunuz kişi. İşte burada Venüs'ün nimetlerinden faydalanacaksınız. Şansını yakalayacaksınız arkadaşlar. Karşıdan size bir şey yapacak ama şunu da unutmayalım. Sizde Plüton var. <laughs> Plüton'la Venüs de iyi anlaşır. Niye? Biri akrebin yöneticisi, birisi boğanın. Böyle bir tanışıktır onlar zaten. Çeker birbirini. Gizli çekim gücü olacak. Yani biraz daha yürekleneceksiniz, biraz daha güçleneceksiniz. Güç gelecek karşı partnerinizden. Ve Ekim ayını, Ağustos pardon, Ağustos'ta tekrar kalayım. 23 Ağustos 16 Eylül'de Başak Burcu'nda Merkür Retrosu yaşayacağız. Yani toprak gruplarında olan şeyler, siz havasınız. Yani Merkür'ün orada retro yapması, Başak Burcu sizin 8. eviniz. Ha. Şimdi burası risk evi, çok risk. Çok riskli, mayınlı yerlerde yürümek gibi bir şey. Burada Merkür'ün retro yapması sizi tekrar gözden geçirmeyi, didiklemeyi, tekrar önünüze bir sayfa açıp onu bir gözden geçirmeyi, yenilenmenizi isteyecek. 8. ev ölüp yeniden dirilmek ya. Hani anka kuşu gibi yeniden dirilmek ya. İşte kendinizi bir çek edeceksiniz. Yani bilgilerinizi tazeleyeceksiniz. Risk alacaksınız arkadaşlar. Risk aldıracak yani. Bir nevi kumar oynayacaksınız. Başarılı olur musunuz? O size kalmış bir şey. Gökyüzünün verdiği enerjiler bu arkadaşlar. Ve 14 Ekim Terazi burcunda bir güneş tutulması var. Yani yeni ay, güney ay düğümü burada. Terazi burcu sizin 9. eviniz. Evet, burada uzak ülkelere seyahate çıkabilirsiniz. Bakın Ekim ayı sizin için uzak ülkeleri keşfetme, uzak ülkeleri görme, diplomatik. Çünkü Terazi burcu diplomatik şeyleri temsil ettiği için yani diplomatik gelişmeler, konuşmalar, kaynaşmalar, böyle bir şeyler olabilir. Bu bir. Ve 28 Ekim Boğa burcunun 5 derecesinde ay tutulması, yani dolunay. Boğa burcu nedir? Sizin 4. eviniz. İşte burada Jüpiter var, Uranüs var. Bir de <laughs> Kuzey Ay düğümü var. Şanslısınız arkadaşlar. İşte ev almak isteyenler ev alabilir. Yani bu Ekim ayında evlilik yapabilir, yuva kurabilir. Ekim ayı sizin için yuva kurma ayı arkadaşlar. Çok önemli. Yani nasıl söyleyeyim, Mayıs ayı önemli, Ekim ayı önemli ve 13 Aralık'a geldiğimizde evet Oğlak Burcu'nda sizin 12. evinizde tekrar Merkür Retro yapıyor. 13 Aralık da önemli. Yarım kalan işlerinizi tamamlamanız için tekrar Merkür size bir sayfa daha açacak. Hani başaramadığınız bir konu varsa başarmak için aynı zamanda ticaret şeyini yönetir. İkizler Burcu ticaret alanımızı yönetir. Merkür de onun yöneticisi olduğu için ticari alışverişlerde bir hareketlilik, bir geri dönüş, bir farkındalık yaratabilir. Evet sevgili kovalar, yani 2023 yılı evet kova çağı başlıyor artık. Plüton'un size güzellik getirmesini istiyorum arkadaşlar. Plüton'un verdiği enerjileri lütfen değerlendirin. Size çağ atlatacak. Jüpiter'in verdiği enerjileri lütfen değerlendirin. Boğa burcunda sizin köşe evinizde ve burada kalıcı sevgiler, kalıcı aşklar, kalıcı evlilikler getirecek, kalıcı yuvalar kurduracak size. Bu enerjileri lütfen değerlendirin. Sevgili kovalar, ümitsiz olmayın. Ümitsizliğe yer yok. Yeni çağ açılacak arkadaşlar. Jüpiter size sevgi getirsin, aşk getirsin, bolluk, bereket getirsin, paranızın bereketini artırsın diyorum. Sağlık ve şifa getirsin arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.